Arkadaşlar merhaba. Daha önce size anlattığım manyetik akı, indüksiyon akım, manyetik alan içerisindeki düz telde oluşan elektromotor kuvvet ve öz indüksiyon E M K'sının konu anlatımını gerçekleştirmiştim. Şimdi sırada bu konuyla ilgili sorularım var. Değişik kaynaklardan taradım bu soruları arkadaşlar, güncel yayınlardan. Birinci sorumuzla başlayalım. Şiddeti sıfır virgül sekiz Tesla olan düzgün bir manyetik alanda yüzey alanı iki yüz santimetre kare olan iletken tel çerçeve alan çizgilerine dik tutulmaktadır. Bu durumda çerçevenin içindeki manyetik akı kaç Weber olur? Şimdi arkadaşlar şuradaki konu anlatım kısmında da görüyorsunuz. Çerçevenin manyetik alan çizgilerine dik tutulması gerekir. Manyetik akı maksimum değerini alır. Fi eşittir B çarpı A formülüyle hesap edeceğiz. Onu da şuradan gerçekleştirelim. Formülümüzü yazıyorum. Fi eşittir B çarpı A formülüyle gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Manyetik alan birimi Tesla sıfır virgül sekiz. Yüzey alanı iki yüz santimetre kare diyor arkadaşlar. iki yüz santimetre kareyi metrekareye çeviriyorum. Gençler, iki çarpı on üzeri eksi iki metrekare olur. Dolayısıyla iki çarpı on üzeri eksi iki değerini yazdığım zaman arkadaşlar bir nokta altı çarpı on üzeri eksi iki Weber değerini buluyoruz. Dik olduğu için gençler e, manyetik akımız maksimum değerini alır. O da bir nokta altı çarpı on üzeri eksi iki Weber olarak gerçekleşmektedir diyorum. Birinci sorumuz bu şekildeydi. İkinci sorumuz arkadaşlar. Sayfa düzlemindeki altı Tesla büyüklüğündeki düzgün manyetik alana yarıçapı sıfır virgül iki metre olan çember şeklindeki bükülmüş tel manyetik alan çizgilerine paralel olacak şekilde yerleştirilmiştir. Buna göre çember şeklindeki tel merkezinde geçen D doğrusu etrafında doksan derece döndürüldüğünde çember içindeki manyetik akı değişimi kaç Weber olur? Şimdi bu soruya dikkatli baktığımız zaman arkadaşlar ilk durumda manyetik alan çizgileri çember şekilde duruyor ve manyetik alan çizgileri çember içerisinde geçmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ilk durumdaki manyetik akımız sıfırdır.
Bunu unutmuyorsunuz. Daha sonra son durumdaki manyetik akımıza bakmamız lazım arkadaşlar. Son durumda çerçevenin şöyle elime dikkatlice bakarsanız arkadaşlar, çerçevenin doksan derece döndürüldüğünü düşünürsek bu şekilde veya şu şekilde döndürülmesi fark etmiyor. Manyetik akı gördüğünüz gibi maksimum değerini almaktadır. Dolayısıyla arkadaşlar B çarpı A çarpı aslında sinüs doksan, bunu belirtmiyoruz. Manyetik akımız e, pardon manyetik alan altı Tesla arkadaşlar büyüklüğü. Gördüğünüz gibi bu çembersel bir yörünge, çember, e, çembersel bir tel, çembersel telin tamamından manyetik alan çizgileri geçeceği için bunu bir daire şeklinde düşünüyoruz arkadaşlar. Dairenin alanı da pi r kareden üç çarpı sıfır virgül ikinin karesi şeklinde yazıyorum arkadaşlar. Buradan ne gelir? dört sıfır virgül yetmiş iki Weber gelecektir arkadaşlar. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Gençler üçüncü, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Bunda dikkatlice bakmanızı istiyorum. Çubuk mıknatıs sayfa düzlemine dik yerleştirilmiş halka şeklindeki iletken telin içinden V sabit hızıyla geçmektedir. Buna göre mıknatıs halkanın içine girerken oluşan indüksiyon akımının yönü şekilde bir ve iki ile gösterilen yönlerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu tür sorular şu şekilde olur. Mıknatısta bir manyetik alan çizgileri oluşur. Mıknatıs V hızıyla yukarı doğru gittiği zaman halkanın içerisinden geçen manyetik alan çizgileri artacaktır. Şöyle söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Şimdi biz bunu daha yukarıya doğru çıkarttığımız zaman telin içerisinde geçen manyetik alan çizgi sayısı gitgide artacaktır. Sistemde manyetik alan çizgi sayısı arttığı zaman manyetik akı değeri de artacaktır. Manyetik akı değerinin artması ters yönde bir indüksiyon akımının oluşmasına sebep olur. Burada sağ el kuralına göre iyi bakın arkadaşlar. Parmağım manyetik alanın yönünü gösteriyor. Bu şekilde halka bir yönünde. Ama bize indüksiyon akımının yönünü sormuş gençler. İndüksiyon akımı manyetik akın git, gitgide artacağı için ters yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Dolayısıyla sağ el kuralına göre ters yönde bir manyetik alan oluşacağı için arkadaşlar bu şekilde bir dönme gerçekleşecektir ve cevabımız iki olacaktır. Tekrar gösteriyorum. Zıt yönde ve şu şekilde dönecektir diyorum. Yani cevap iki yönü diyorum arkadaşlar.
Dördüncü sorumuz. Benzer sorular bunlarda. Çubuk mıknatıs sayfa düzlemine dik yerleştirilmiş halka şeklindeki iletken telin içinden V sabit hızıyla geçmektedir. Burada da arkadaşlar dikkatinizi çekerim tekrardan. Çubuktan şöyle bir manyetik alan çizgi sayısı şu şekilde oluşacaktır. Şöyle göstereyim. Şimdi bu çubuk halkadan gitgide uzaklaşacağı için halkanın içerisinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı azalacaktır. Azalacağı için sistem yine aynı şekilde ve aynı yönlü bir manyetik alan oluşturacaktır. Arkadaşlar sağ el kuralına göre azalacağı için bakın manyetik alan çizgilerinin yönünü görüyorsunuz yukarı doğru. Sağ el kuralına göre baktığım zaman yine bu sefer de azalacağı için artırıcı yönde bir indüksiyon akımı oluşacaktır. Bize indüksiyon akımının yönünü sorduğuna göre cevabımız bu sefer de bir yönüdür diyorum arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz da bu şekildeydi. Beşinci sorudayız. Yeterince uzun ve üzerinden I akımı geçen iletken düz telin, şunu bir düzelteyim, belirginleştireyim arkadaşlar. Şöyle i diyeyim. İletken düz telin yanına iletken halka şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre demiş ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar buraya özellikle dikkatinizi çekiyorum. Telden dolayı halkada bir manyetik alan oluşacaktır. Bakın sağ el kuralına göre baş parmağım akımın yönünü gösterdiği zaman halkanın içerisinde sayfa düzleminin içine doğru bir manyetik alan oluşacaktır. Yani görüyorsunuz sayfa düzleminin içine doğru. Sayfa düzleminin içerisinden manyetik alan çizgileri görüyorsunuz. İçeri arkadaşlar görüyorsunuz. Bir yönünde oluşur. Şimdi soru bana diyor ki telden geçen I akımı artırılırsa iletken halkadan geçen indüksiyon akımı iki yönünde oluşur. Şimdi arkadaşlar I akımının artması demek manyetik alanın büyüklüğünün artması demek. Dolayısıyla manyetik alan çizgi sayısının içeride artması demek. İçeri doğru manyetik alan çizgi sayısı artarsa sistem zaten manyetik akı artacaktır. Sistem bu içeriye zıt yönde dışarı yönlü bir manyetik alan çizgisi oluşturur. Buna indüksiyon akımı diyoruz zaten. Görüyorsunuz dışarı oluşacağı zaman parmaklarım iki yönünde akımı gösterecektir. Dolayısıyla sistemde iki yönünde bir indüksiyon akımı oluşur. Bu doğru bir ifadedir. İkinciye baktığım zaman iletken halka telden uzaklaştırılırsa arkadaşlar telden uzaklaştırılması demek manyetik alan çizgi sayısını azaltacaktır. Sistem yine bu sefer arttırıcı yönde.
E, şunların azaldığını düşünün. Azalması demek aynı yönlü bir artışın oluşmasına sebebiyet verir. Dolayısıyla <coughs> indüksiyon akımımız iki yönde değil bir yönünde olması gerekir. İkinci maddemiz yanlış olur. Üçüncü maddeye baktım. Yatay uzaklık değişmeden arkadaşlar, yatay uzaklık değişmezse manyetik akı değişimi gerçekleşmez. Manyetik akı değişmezse indüksiyon akımı da oluşmaz diyorum. İletken halka yukarı doğru hareket ettirilirse indüksiyon akımı oluşmaz. Bu da doğru bir ifadedir. <clears throat> Halkanın uzaklaşması, yaklaşması veya ivmeli bir şekilde hareket etmesi gerekir ki indüksiyon akımı oluşması gerekir. <coughs> Altıncı soru arkadaşlar. Görüyorsunuz sorular benzer sorular. E, dikkatli baktığınız zaman hiçbir zorluğu yok arkadaşlar. Konu biraz karışık olabilir. Ama soru kısmından konuyu rahat bir şekilde anlayacaksınız. Soru şu şekilde. Üzerinden I akımı geçen sonsuz uzunlukta iletken düz telin yanına iletken çerçeve yerleştirilmiştir. İletken çerçeve bir, iki, üç yolları boyunca şekilde gösterilen yönlerde çekiliyor. Buna göre hangi yollarda çerçevede indüksiyon akımı oluşur? Arkadaşlar az önceki sorudan da hatırlanacağı üzere çerçevenin bir yönünde hareket etmesi manyetik akıda herhangi bir değişiklik oluşturmayacaktır. Manyetik akıda oluşmayan değişiklik de indüksiyon akımı oluşturmaz. Bize indüksiyon akımının oluşmasını soruyor. O zaman birinci maddem yanlış olur. İkiye baktığımız zaman çerçeve iki yönde hareket edeceği zaman arkadaşlar e, akı değerimiz azalır. Dolayısıyla zıt yönlü bir indüksiyon akımı oluşur. Üç yönünde de akı değerim artar. Dolayısıyla azaltış yönde bir indüksiyon akımı oluşur. Cevabımıza iki ve üç diyorum. Altıncı sorumuz da bu şekildeydi. Yedinci soru arkadaşlar. Yedinci soru. Önemli bir soru. Dikkatinizi çekiyorum. X ve Y akım makaraları arasına bir çubuk mıknatıs şekildeki gibi konulmuştur. Mıknatıs ok yönünde V hızıyla hareket ettirilirse akım makaraları üzerinde oluşan indüksiyon akımlarının yönleri şekil bir, iki, üç, dört ile gösterilen yönlerden hangisi olur? Tam sınav sorusu arkadaşlar. Deneme sınavlarında da çok kez karşılaştım. Klasik bir soru. V hızıyla hareket ettirilirse. Şimdi dikkatli bakıyoruz gençler. Bunu mu çizsem, bunu çizeyim. İçeri bobinin içerisinden geçen manyetik alan çizgilerinin sayısı arkadaşlar görüyorsunuz gitgide artar. Çünkü mıknatıs V hızıyla içeri yaklaştırılıyor.
Manyetik alanın artması demek arkadaşlar ters yönde bir indüksiyon akımının oluşmasına sebep olacaktır. Öncelikle şu önce bir akım yönünü bulayım. Görüyorsunuz dışarı dış yönlü şöyle bir manyetik akının büyüklüğü artar. Manyetik alan çizgisi bu şekilde oluşur. Manyetik alanın yönünü yine sağ el kuralına göre baktığımız zaman arkadaşlar baş parmağım görüyorsunuz. Manyetik alanın yönünü gösterdiği zaman akım değerlerim şu şekilde oluşur. Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu çizgi sayısı artacağı için sistemin kendi içerisinde bu manyetik alan çizgi sayısını, yani akıyı azaltacak bir indüksiyon akımının oluşması gerekir. Yani buna ters yönde bir manyetik alan çizgi sayısının oluşması gerekir arkadaşlar. Baş parmağım bu tarafı gösterdiği zaman arkadaşlar şu şekilde gösteriyorum. dört yönünde bir indüksiyon akımı oluşur. Çünkü bakın akıma dikkatli bakın, şöyle karışmasın. Parmaklarım akımın yönünü gösterdiği zaman görüyorsunuz yeşile zıt yönde bir manyetik alan oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla akımın bu şekilde dört yönünde gitmesi gerekir. İlk duruma baktığım zaman gençler şöyle diyorum buradan da şu şekilde manyetik alan gitgide burada ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Bakın sağ el kuralına göre parmaklarım akımın yönünü gösteriyor dikkatli baktığınız zaman. Akımın şu şekilde olduğunu anlamış oluyorum. Yani şuradan şu şekilde çıkmış oluyor. Bakın dikkatli bakıyorsunuz. Sistemde arkadaşlar manyetik akı azalacağı için artırıcı yönde, yani akımla aynı yönlü bir indüksiyon akımı oluşacaktır. Dolayısıyla yine bir yönünde oluşur diyorum. Yani arkadaşlar burada cevap bu şekil için bir, bu şekil için dörttür diyorum.